Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyaca çok sevilen, Türkiye'de ekstra sevilen bir eser Anotherlove eserini öğreneceğiz. Eser nispeten zor bir eser e, ama bölümlere ayırıp yavaş yavaş çalışıldığında çok kolaylaşabilecek bir eser. E, bu videoyu da bu şekilde kolaylaştırmak amacıyla hazırladım. E, öncelikle eserin ilk on ölçüsünü öğreneceğiz. Bu ilk on ölçü e, en sık duyduğumuz e, parçanın giriş kısmı. Eğer istek gelirse devamında e, öğretici videolar hazırlarım. E, şimdi bu ilk on ölçünün her bir ölçüsü e, sekiz vuruştan oluşuyor diyebiliriz. Normalde dört vuruştan oluşuyor. dört dörtlük bir parça. E, ama ben e, daha kolay olsun diye e, sekiz vuruş diyeceğim. E, çünkü bir V, iki V, üç V, dört V diye aslında sekize, her bir ölçüyü sekize bölüyoruz. Ee, burada V'ler böyle kafa karıştırmasın diye sekiz farklı zamandan, sekiz farklı vuruştan e, oluşuyor diye e, anlatacağım. Şimdi bu sekiz vuruş dediğimiz ne? Mesela parçanın ilk ölçüsünü çalalım. Sonra bunu anlatayım. İlk ölçümüz bu. Şimdi bunu biz bu vuruşları nasıl uygulayacağız? bir V, iki V, üç V, dört V diye sayarak öğreneceğiz. Bu bizim ritim duygumuzu hem geliştirecek hem de ritimde kaymaları engelleyecek. Bu şekilde saya saya notalara basın. Daha doğru, daha düzgün bir şekilde eseri öğrenmiş olursunuz. Bu ilk ölçüde sadece bir V derken o kısımda hiçbir notaya basmadık. Diğer kısımlarda bastık. Yeniden çalıyorum yavaş yavaş. bir V, iki V, üç V, dört V. Bu şekilde. Bu videoyu ben nasıl öğreneceğimizi e, anlatmak için hazırladım. Öğretici videolara e, bu on ölçünün her bir ölçüsünü ayrı bir short video olarak e, yayınlayıp e, öğrenme sürecinizin daha kolay olabileceğini düşündüm. E, çünkü bu short videolar sürekli döngü halinde devam ettiğinden dolayı İlk ölçüyü öğrenirken mesela e, o ölçü sürekli döngü halinde devam ediyor. Siz de daha rahat bir şekilde onu öğreneceksiniz. Sonra ikinci ölçüye geçeceksiniz. ikiyi öğrendikten sonra bir ve ikiyi birlikte çalın. Sonra üçüncü ölçüyü öğrenin. bir, iki, üçü birlikte çalın. Bu şekilde on ölçüyü öğrenin. Çok sağlam bir şekilde Anotherlove parçasını öğrenmiş olacaksınız. Ve sanıldığından çok daha rahat bir şekilde öğreneceksiniz. Bunu tüm eserlere uygulayabilirsiniz. Ne kadar zor olursa olsun bir eser, e, o eseri bölümlere ayırıp yavaş yavaş çalışıldığında eserler öğrenilir yani. E, ne kadar zor olduğunun bir önemi yok. Sadece bazı eserler daha uzun sürede öğrenilir, bazıları daha kısa sürede. Ne kadar piyano hakimiyetiniz e, fazlaysa o kadar hızlı öğrenirsiniz. E, bu şekilde e, bu, bu eseri de ben kolaylaştırıp anlatmaya e, çalıştım. E, o zaman short videolarla öğrenme sürecine hemen başlayabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.